Şimdi Didier Drogba. Drogba direkten döndü. Bu nasıl bir maç böyle? Nasıl bir gudubetlik? Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Drogba'nın 3. videosuna hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi oynayacağımız maç çeyrek finalde Ankaragücü'yle eşleşmiştik. İç sahada oynayacağımız bir maç olacak. Kadrolar bu şekilde. 77 reytinge ulaşmıştık zaten. Sol kanatta Barış Alper Yılmaz var. O biraz bizi zorlayacak ama olsun. Ve maça başlıyoruz. Muhteşem bir atmosfer var Nef Stadyumunda. Rakibimiz dediğim gibi Ankaragücü ve şu an taraftarı futbolcularını selamlıyor. Drogba. Teknik direktörün bizden istedikleri maç reytingini 8.5 yap, maçı kaybetmekten kaçın, en az 2 gol veya asist yap diyor. Oliveira. Drogba havadan gönderdi Mertens'e. Dries Mertens çok sert vurdu ve gol 1-0. Dries Mertens golün adı, asist yapan Drogba. Barış Alper o topu muhtemelen orada kaptırır gibi. Drogba şimdi. Drogba sağından at, solundan geçti. Drogba uzaktan, kaleci çok güzel çeliyor topu. O kısa boyuna rağmen Mertens indirdi. Şimdi Barış Alper'e doğru bir pas. Barış Alper. Drogba! Çatala astı bu sefer Drogba. Az önceki pozisyonda ıskalamıştı. Bu sefer affetmiyor Didier Drogba. Sakin diyor takım arkadaşlarına. Barış Alper çıktı. Yerine Mischo bıraktı. Sol kanatta şimdi Mischo görev alacak. Kalan dakikalarda. Şimdi Hajradinovic, Sow. Emre Kılınç eski bir Galatasaraylı o da. Ama topu kaptırıyor ne yazık ki. Şimdi Oliveira. Drogba ile oynadı. Didier Drogba. Drogba çekti topu. Drogba bir plase deneyecek. Drogba out. Drogba sana ne oldu Drogba? Sana ne oldu bugün? Neden bu kadar ıskalıyorsun topları? Biraz daha yumuşak vurmamız lazım sanırım şutlara. Çok tuhaf bir şey yaptı Torreira orada.
Galatasaray will get the throw in.
Bir taktik olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Now they're going to alter things. Here's the substitution. Leo Dubois.
Mertens çok güzel bıraktı araya. Drogba o kadar güçlü olduğu halde.
But couldn't.
Mitchell karıştırdı yine orayı. Acayip bir an oldu. Mitchell ve Mertens ikilisinin yaptığı hareket golle sonuçlanıyor. 3-0 oldu. Ve maç bitiyor. 3-0 kazanıyoruz. 2 Mertens, 1 Drogba. Maçı ikinci tura bırakmadık gibi bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar önümüzde bir Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçından sonra da kupada yarı finalde Beşiktaş'la eşleştik. Fenerbahçe maçını oynayalım. Ondan sonra Beşiktaş'la iç sahada yarı final mücadelesiyle verelim. Kadrolar bu şekilde. Fenerbahçe'nin oyuncuların yorgun olduğuna bakmayın. Adamlar haklı çünkü çeyrek finalde Milan'a eşleşmişler. Tabii ki de Milan'a maalesef elenmişler.
Neyse biz ligden kaldığımız yerden devam edelim. Drogba ile oynayacağız her zaman olduğu gibi. Hadi maça geçelim. Evet, Nef Stadyumunda her zaman olduğu gibi çok güzel bir atmosfer var. Ama bu atmosferin sebebi derbi. Galatasaray Fenerbahçe karşılaşması. Fenerbahçeli taraftarlar futbolcularını alkışlıyorlar ve Drogba oyuna giriyor. Ve maça başlıyoruz. Haydi Drogba. Şimdi Fenerbahçe geliyor İrfan Can Kahveci ile İrfan Can Kahveci ve 1-0. Maalesef golü yiyoruz. Şimdi Drogba çok güzel sıyrıldı. Didier Drogba direkten döndü. İkinci pozisyon dışarıya mı? Ben gol dedim ha dedim, karşılık geldi dedim. Yok bir gudubetlik var üstümüzde ya, ben de anlamadım yani. O kiralanma teklifleri geliyor, hep oyuncunun kafası karıştı ya. Şimdi Oliveira, Mertens, Drogba verdi ara pasını. Gol mü? Kaleci Altay. Şu Mertens'e bir gol attıramadık ya. Bir kafa golü gelir mi aga? Drogba yükselemedik. Vursak tehlikeli olabilirdik aslında orada. Ben hala o pozisyona takıldım ya. O pozisyonun gol olması lazımdı. O nasıl bir geri geri kafa vuruş? Abdülkerim. Şimdi Drogba. Didier Drogba. Drogba Enrique'yi geçemiyor. Alioski. Şimdi Rashica, Drogba, tekrardan Rashica, Oliveira. Oliveira sen o topu geçirirsin abi. Drogba. Drogba sıyrılırsa büyük tehlike. Drogba. Bu sefer yazdı Didier Drogba. Bu sefer 37. dakika Didier Drogba skor eşitliği getiriyor ve orada İrfan Can Kahveci Crespo'ymuş pardon, güzel kaydı bize ya. Abi sakatlamıyorum bak, gözünüzü seveyim. Daha gençliğimizin bağrındayız ya. Barış Alper öldü o top. Drogba, Mertens. İçeri geçiyorum Barış bak. Barış.
And they deal with the threat this time. Teammate got him out of trouble.
İlk yarının bitmesine son bir dakika. Drogba'ya doğru aradan bir pas. Drogba yıkıyor adamları. Drogba vurdu, çekti ve golünü yazdı. Didier Drogba. Kareli X'e basmıştı. Vurup çekecek, plase vuracaktım sağ köşeye ama olsun. Yani arka tarafa bakmıyordum. Hiç hani bana pas atılacağını tahmin etmemiştim. Bir anda baktım top geliyor havadan, dedim koş. Bu maçta daha gol olur. Ben daha gol atarım bu maçta.
Well, looking to put the ball to good use here.
Pass it was. And no problems whatsoever for the goalkeeper.
Pas bekliyoruz Muslera'dan. Drogba indirdi topu Oliveira. Dubois'ymiş pardon. Şimdi Drogba, Barış Alper'le oynuyoruz. Ben niye hep isimleri karıştırıyorum bugün ya?
Rashica.
Mitsu, Mertens. Mertens. Oyda adam bana vurdu. Kendi yere düştü orada ya. Oliveira. Drogba. Sıyrılamadım var ya. Sıyrıldım zannettim kendimi bir an oradan. Çok tuhaf bir şey oldu orada Mitsu. Drogba. Mertens havadan bir pas. Drogba. Altay'la bir kucaklaşma yaşadık. Altay hayırdır? Bana. Drogba. Didier Drogba. Rashica ve gol. Drogba'nın yarım kalan hikayesini tamamladı Rashica. Ve maç bitiyor. Kazanan Galatasaray. 3-1 yeniyoruz Fenerbahçe'yi. Arkadaşlar sıradaki maçımız Beşiktaş'la oynayacağız yarı final Ziraat Kupası'nda. Ama ondan önce şöyle ligdeki puanları da göstermek istiyorum sizlere. Ligde puanlar bu şekilde, 88 puanla lideriz. Arkamızda Trabzon ve onun arkasında Fenerbahçe var. Ve Beşiktaş maçına şu an gelmiş bulunmaktayız. Kadroları göreceğiz. En ileri hattayız. Karşı takımda da Aboubakar var. İyi olan kazansın. Ve ilk düdük geldi. Maça başlıyoruz. Mertens, Torreira, Sergio Oliveira, Drogba, Barış Alper Yılmaz. Barış Alper, Barış Alper topu sürüyor aynı gerçekteki gibi. Kafasını eğdi aşağıya. Drogba Mertens'e neden havadan pas attın diyor şu an. Kendini sorguladı ve bir faul alıyoruz. Şimdi Drogba. Drogba. Drogba'dan nefis bir çalım. Didier Drogba, Mert Günok. Çok sert vurdu Drogba ama Mert engelliyor. Raşit aç ortaya. Didier Drogba, Mert Günok. Çok kötü oldu, üstüne vurduk adamın ya. Şimdi Didier Drogba. Drogba direkten döndü. Bu nasıl bir maç böyle? Nasıl bir gudubetlik? Kerim. Sergio Oliveira. Şimdi Drogba. Drogba. Didier Drogba. Drogba! İşte bu. Drogba bir olmadı, iki olmadı, üçüncüyü affetmiyor Didier Drogba. Ve maç bitiyor. 2-0 kazanıyoruz. Bu maçın rövanşı da var ama. O yüzden fazla rahat olmaya gerek yok. Şimdi Beşiktaş'ta ikinci maçımıza geçiyoruz. Thomas. Drogba yetişemiyor topa. Masuaku verdi pasını Hacı Ahmetoviç ve 1-0 oldu. Şimdi Drogba. Drogba verdi pasını Mertens. Dries Mertens yaz oğlum onu, Mert Günok bu sefer avlıyor Mertens. Drogba asistini yaptı. Ne oldu Mert? Tutuyordun her şeyi. Bunu tutsana.
Muhtemelen finalde Fenerbahçe ile karşılaşacağız. Onlar da 1-0 şu an öndeler. Şimdi Drogba. Lider Drogba. Sakince çekti topu Drogba. Verdi pasını Oliveira'da bu sefer asist sırası. Gol sırası bu sefer Oliveira'da, asist yine Drogba'nın. Şimdi sıra bende. Gol sırası şimdi bende. Drogba'ya doğru orta. Drogba! Mert Günok yine tutuyor. Şu Mert Günok var ya, iyice tilt oldum ya. Drogba! İşte gol. Yeter diyor Drogba. Kamerayı sallıyor. Yeter dedi artık ya. Her şeyi tutuyorsun dedi ya. Verdi pasını Drogba. Tekrar Drogba oynuyor. Çekti topu Drogba. Vur oğlum Drogba. Vur. Ve arkadaşlar finalde Fenerbahçe ile karşılaşıyoruz. Başakşehir'le 1-1 berabere kalmış. Finalde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.